NotGames Game seriden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Azcraft'a ve Skywars'e nasıl girilir onu göstereceğim. Bu ikinci Minecraft video olacak. Evet. İlk önce Skywars'la başlayalım. Skywars için sw.lbsg.net. Adı Skywars olsun. Save diyelim. Evet, şurada çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar Azcraft'a gireceğiz. Azcraft için azcraft.turkvps.net yazıyoruz. Aynen. Azcraft yazalım. Save diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay. Hoşça kalın.